Alo?
Efendim?
Arabanız geldi Ali Bey.
Tamam, iniyorum.
Cemile, ben bu dosyadaki bütün evrakları okudum, inceledim.
Ne yazıyor?
Sen okumadın mı Cemile?
Okudum tabii.
E o zaman niye soruyorsun ne yazıyor diye?
Bak Ali, adam gibi davran. Vallahi inerim şu arabadan ha.
Tamam, tamam. Tamam. Bak Cemile, bu şirket şu anda kâr ettiğini gösteriyor. Ama geçtiğimiz 10 yılda kâr yüzdesi giderek düşmüş. Haberin olsun.
Orada yazıyor ya, fabrika küçülmüş. Ondan düşmüş kâr oranları. Yoksa zarar ettiklerinden değil.
Adamlar zarar ediyorlar. O yüzden küçülme numarasına yatıyorlar. Öyle gözüküyor bu kağıtlarda.
Edecekler.
Tamam, görüşürüz o halde.
Görüşmek üzere.
Kusura bakmayın Ali Bey. Tek araba gidiyoruz. O yüzden mecburen.
Sen bizdensin, önemli değil. Ben bu zilli denen adama uyuz oldum o yüzden.
Pardon, sizin adınız neydi acaba?
Benim mi? Mustafa Nuri. Soyadım Bozok.
Benim oğlumun adı da Mustafa. Ben size Nuri diyeyim, olur mu?
Olur Ali Bey.
Fabrikayı gezdik Nuri Bey. Ne düşünüyorsunuz?
Ben ortak olma taraftarıyım. Hisselerin %51'ini Karcı Holding'e devretmeyi kabul ediyorlar. Karlı bir yatırım olur.
Sen Cemile, sen ne düşünüyorsun?
Ben de Mustafa, yani Nuri Bey gibi düşünüyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
O makineler çok eski. Ben hatırlıyorum. Taşıdım o makinelerden. Bu işte bir iş var bence.
Garanti ve teminat evrakını gördünüz.
Gördüm. Ama yine de bu işte bir iş var. Ben öyle düşünüyorum.
Faal durumda olan emsallerinden her bakımdan üstün bir fabrikadır burası. Pazardaki talebin yarısından fazlasını karşılamaktadır ve sadece bu hususiyeti bile başlı başına bir cazibe noktasıdır. İhracat için limanlara yakın olması da bir avantaj. Bu sebeple pazardaki talebin yarısından fazlasını karşılamaktadır.
Beyefendi, bu makineler kaç yıllık?
Amortisman değeri bakımından hiç kuşkunuz olmasın ki...
Nasıl kuşkumuz olmasın beyefendi? Bunların yedek parçası var mı? Kolay bulunuyor mu mesela?
Elbette Ali Bey.
Bakın beyefendi, ben eskiden kaptandım. Bu makinelerden taşıdım, tanıyorum, hatırlıyorum. Ama nereden baksanız 20 yıl oldu. Bunların üretim falan da durmuş.
Olur mu Ali Bey? Yedek parça falan bulunuyor. Zaten Alman malı bunlar. Yedek parça Almanya'dan gelir. Şimdiye kadar biz hiçbir sıkıntı çekmedik.
Konuyu ben de araştırdım Ali Bey. Müşteri olun. Makineleri imal eden fabrikanın teminat ve garanti vesikalarının birer nüshası bana verildi. Bakın, işte hepsi burada.
Bu Türkçe değil.
Türkçesi de var arkada. Bakın.
Evet öyle.
İsterseniz başka bölüme geçelim. Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.